Ağırlığı tahmin edin. Kerem öğle yemeği için biraz sebze almıştır. Havuçları aldıktan sonra şüpheli bir adam ona yaklaşır ve "Bayım, üzerimde hiç para yok fakat o havuçlara çok ihtiyacım var. Sizinle bir anlaşma yapalım. Eğer bu kağıda havuçlarınız kaç kilo yazarsam benim olsunlar. Yapamazsam saatimi size veririm" der. Kerem kabul eder ve rastgele bir adamın böyle bir sayıyı tahmin edemeyeceğini düşünür. Gizemli adam kağıda bir şeyler karalar ve Kerem'e uzatır. Kerem kağıda baktıktan sonra havuçları adama verir. Adam kağıda ne yazmıştır? Tıpkı söylediği gibi havuçlarınız kaç kilo yazmıştır. Oyunu kazanabilecek mi? Mert mahallesinde açılan yeni bir oyun mağazasına gitmeye karar verir. Mert şanslı gününde olacak ki çalışanlar o gün müşterilere bir bilmece sormakta ve bilenlere ücretsiz oyun vermektedir. Mert istediği oyunu almak için sıraya girer ve sabırsızlıkla beklemeye başlar. Derken sıra ona gelir ve çalışanlardan biri soruyu sorar. Altı yüzü olsa da makyaj yapmaz. yirmi bir gözü olsa da göremez. Nedir bu? Mert bu bilmeceyi duyduğunda rahatlar ve cevabı verdiği gibi oyununa kavuşur. Peki cevabı ne olmuştur? Zar. Paylaştırılamayan elmalar. Samet kız kardeşiyle birlikte elma toplamaya gider ve dönüş yolunda kuzenlerinden dört tanesiyle karşılaşırlar. Sepetlerinde beş elma vardır. Fakat Samet elmaları kardeşi ve kuzenlerine eşit olarak paylaştırmalıdır. Üstelik bir elma da eve götürülmek üzere sepette kalmalıdır. Elmaları nasıl böler? Dört elmayı dört kuzenine paylaştırır ve sepette bir elma bırakarak kardeşiyle birlikte eve döner. Perakende dükkanı. Can'ın arkadaşı Suzan bir perakende dükkanı açmıştır ve ürünleri için çok ilginç bir fiyatlandırma yöntemi kullanıyordur. Ütü on beş T L, pipo yirmi T L, hasır yirmi beş T L ve kaşkol otuz T L'dir. Peki bir pardesünün fiyatı ne kadardır? otuz beş T L. Çünkü Suzan harf başına beş T L alıyordur.
Elma ağacı. Sadık, kasabasındaki en zeki insan unvanını kazanır. Fakat bir gün gözlerini kötü kalpli bir bilim insanının bodrumunda açar. Tahmin ediyorduk zaten. Bu kişi Sadık'ın her sınavda kopya çektiğini ispatlamak istemektedir. Bu nedenle sosyal medyada canlı yayın başlatarak herkesin bunu görmesini ister ve şöyle der. Pekala Sadık, sana basit bir matematik sorusu soracağım. Kayseri'de yaşayan bir çiftçinin bahçesinde bir elma ağacı vardır ve ağaçtan topladığı meyveleri yerel bir markette satmaktadır. Bir pazar günü market sahibi çiftçiyi arar ve pazartesi günü ne kadar meyve getirebileceğini sorar. Çiftçi ağacın yirmi altı dalı olduğunu biliyordur. Her dalda on beş kol, her kolda sekiz budak ve her budakta bir meyve vardır. Çiftçinin toplamda kaç portakal teslim etmesi gerekir? Sadık derhal cevabı vermiştir. Sizin cevabınız ne olacak? Hiç. Çünkü elma ağacında portakal yetişmez. Partide işler yolunda gitmeyince Hakan, Yakup, Suzan ve Erdi, Erdi'nin evinde parti yaparlar. Fakat ertesi gün Erdi bilincini kaybetmiş şekilde bulunur. Üç arkadaşının hepsi hiçbir şey bilmediklerini iddia eder. Polis olay yerine vardığında Erdi'nin takviminin yanında bir not bulurlar. Notta altı, sekiz, on bir, sekiz, dört yazmaktadır. Polisler bu notun ardından suçluyu derhal bulur. Siz de bulabilecek misiniz? Suçlu Hakan'dır. Not takvimin yanında bulunduğu için bu sayılara karşılık gelen ayların ilk harflerini alırsanız karşınıza Hakan ismi çıkacaktır. altı Haziran, sekiz Ağustos, on bir Kasım, sekiz Ağustos, dört Nisan. Meryem nerede? Selin ve Cem hafta sonunu Meryem'in evinde geçirir. Cumartesi akşamı geç yatarlar ve ertesi gün uyandıklarında Meryem'i hiçbir yerde bulamazlar. Derken komodinin üzerindeki bir nota rastlarlar. Notta beni bulacağınız yer şurası. Lubinsta. Not nereyi göstermektedir? Bir şehri mi? Ünlü bir dağı mı? Bir ormanı mı? Yoksa bir adayı mı? Bir şehri. Çünkü harflerin yerini değiştirirseniz İstanbul yazdığını görebilirsiniz. Doğru kapı. Murat yedi saat boyunca araba kullandıktan sonra tekeri patlar. Yardım çağırmak için telefon açtığında tamir işleminin ona iki bin T L'ye mal olacağını öğrenir. Murat sinirlenmiştir. Çünkü hem susuz hem de açtır. Üstelik yanında hiç parası yoktur. Arabasında oturup ne yapacağını düşünürken karşısında üç kapı belirir. Kapıların üzerlerinde arkalarındaki şeylerin fotoğrafları vardır. Birinci kapının arkasında yemekler vardır. Hamburgerler, spagettiler, ıstakozlar ve pizzalar. Hmm, nefis.
İkinci kapının arkasında içecekler vardır. Burası enerji içecekleri, gazlı içecekler ve buzlu çaylarla doludur. Üçüncü kapının ardındaysa bir milyon T L nakit para vardır. Murat önce hangi kapıyı açmalıdır? Arabasının kapısını elbette. Arabayı kim aldı? Ruşen Bey üç haftalık tatilinden döndüğünde arabasının kaybolduğunu görür. Evle ilgilenmesi için üç çalışanını görevlendirmiş olsa da döndüğü zaman hiçbirini orada bulamaz. Ruşen Bey elemanlarını gafil avlamak için derhal onları görüntülü arar. Serhat uzun bir gecenin ardından otobüsle eve döndüğünü söyler. Hakkı ders için okula gittiğini fakat dönüşte uğrayıp arabayı bulmaya yardım edeceğini belirtir. Berkecan ise İtalya'daki otel odasına yeni girdiğini ve olup bitenden haberi olmadığını söyler. Ruşen Bey hemen kimin yalan söylediğini anlamıştır. Sizce kim yalan söylüyor? Berkecan, arkadaki saat telefondakinin aynısı. Yani İtalya'da değil. Doğru yol. Sabri iki gün boyunca dağlarda yürüdükten sonra kaybolmuştur. Derken bir yol ayrımına rastlar. İçlerinden biri onu yakınlardaki bir kasabaya ulaştıracak, diğeri ise onun sonsuza dek kaybolmasına yol açacaktır. Fakat orada bulunan ikiz kız kardeşler hangi yolun kasabaya gittiğini bilmektedir. Sabri kızlara yalnızca bir tane soru sorabilir. Ancak elbette olay bu kadar basit çözümlenemez. Çünkü kızlardan biri sadece yalan, diğeri ise sadece doğruyu söylemektedir. yirmi beş dakika sonra Sabri kasabaya ulaşmış ve huzura kavuşmuştur. Peki ama kızlara ne sormuştur? Kardeşine doğru yolun hangisi olduğunu sorarsam bana nereyi işaret eder demiştir. Kardeşlerin ikisi de aynı yönü işaret etmiş ve Sabri de diğer yolu kullanıp kasabaya varmıştır. Hangi evde? Melih, cumartesi günü hapishaneden kaçmıştır. Polis onun son görüldüğü kasabada devriye gezmektedir. Derken bir ihbar alırlar. Komşulardan biri adamın üç evden bir tanesine girdiğini görmüş fakat hangisi olduğunu unutmuştur. Polis evleri biraz daha yakından inceledikten sonra Melih'in saklandığı yeri hemencecik bulup onu tutuklamışlardır. Doğru evin hangisi olduğunu nasıl bulmuşlardır? Çünkü en sağdaki evin önündeki araba yola bakacak şekilde park edilmiştir. Bu suçlular tarafından zaman kaybetmeden kaçmak için kullanılan yaygın bir yöntemdir. Kız nerede kalmaktadır? Melek büyük bir tartışma yaşadıkları için annesinin evini terk etmiştir. Annesi kızının nereye gittiğini öğrenmek istemiştir. Fakat salı günü işten döndüğünde Melek hala eve dönmemiştir. Melek'in bir telefonu yoktur ve annesi kızının nereye gittiğini bilmemektedir. Ancak iki saatin ardından onun nerede kaldığını öğrenmiştir. Peki ama nasıl?
Telefondan son aranan kişiyi arayarak onlara bir ikramiye çıktığını ve ödülü teslim alabilmeleri için isim ve adres bilgilerini teyit etmesi gerektiğini söylemiştir. Sami, Mısır'daki yeraltı mağaralarından birine gizlice giren bir arkeologtur. Nöbetçiler onu fark ettiklerinde hemen kovalamaya başlamıştır. Sami hızla kaçmış ve <laughs> evet doğru tahmin, üç kapının olduğu bir yere çıkmıştır. Birinci kapının ardında dört saldırgan timsah vardır. İkinci kapının ardında beş dakika sonra patlayacak bir patlayıcı bulunmaktadır. Üçüncü kapının ardındaysa bakteri ve parazitlerin olduğu kirli bir gölet vardır. Kurtulmak için hangi kapıyı seçmeli? İkinci kapıyı. Nöbetçiler hızla ona yaklaştığı için patlayıcıyı timsahların olduğu odaya atmalıdır. Böylece yakalanmadan kaçabilir. Kayıp valiz. Nil ve Timur Hawaii'deki tatillerinden dönmektedir. Fakat bagaj alım yerine vardıklarında sıkıca kilitledikleri valizlerini bulamazlar. Yani eşyaları ya kaybolmuş ya da çalınmıştır. Havalimanı polisi olay yerine geldiğinde güçlü mazeretleri olsa da şüpheli üç kişiyi sorgular. Kabin memuru, uçağı kontrol ettim ama hiç valiz bulamadım der. Kaptan pilot, valizi muhtemelen Hawaii'de unutmuşlardır ama kilitli olduğu için kimse açamaz cevabını verir. Güvenlik memuruysa Hawaii'deki havalimanını aradım ama kimsenin olup bitenden haberi yok der. Polis derhal kaptan pilotu yakalar. Peki neden? Çünkü kimse söylememiş olmasına rağmen valizin kilitli olduğunu bilmektedir. Soygun. Suzan'ın dairesi Cadılar Bayramı'ndan bir gün önce soyulmuştur. Suzan işten eve dönüp dağınıklığı gördüğü anda polisi arar. Kapıda zorla girme izlerine rastlanamaz fakat pencerelerden bir tanesinin açık olduğu tespit edilir. Dedektifler üç komşuyu sorgularlar. Sibel Hanım torunu için yeni bir çift eldiven ördüğünü söyler. Davut bir gün önce on dört saat mesai yaptığını ve tüm gün boyunca uyuduğunu belirtir. Hasansa bacağını kırdığını ve üç haftadır evden dışarı çıkmadığını anlatır. Polis derhal suçlunun kim olduğunu bulur. Suçlu kimdir? Davut'tur. Çünkü pencereye tırmanabilecek tek kişi odur. Bir dakika, nineciğin hırsız olduğunu düşünmediniz değil mi? Ama haklısınız. Herkese ihtimal vermekte fayda var.